Su, hayatın kaynağı. Peki ya bir gün ulaşamadığımız bir kaynak haline gelirse? Son yıllarda iklim değişikliği, artan nüfus ve bilinçsiz tüketim dünyayı ciddi bir su kriziyle karşı karşıya bıraktı. Artık bu sorun sadece geleceğin değil, bugünün problemi. Peki, peki bu krize karşı bir çözüm üretmek mümkün mü? Bilim, teknoloji ve yaratıcılık bir araya gelirse değişim nereden başlar? STEMTOUR olarak biz inanıyoruz ki büyük değişimler küçük fikirlerle başlar ve bu fikirlerin en güçlü kaynağı genç zihinlerdir. Bu yıl STEMTOUR yarışmasının ele aldığı problem, son yıllarda yaşanan su krizi. Amacınız bu probleme çözüm önerisi üretmek, su tasarrufu, su yönetimi, suya erişim veya suyun korunmasına dair yenilikçi ve uygulanabilir fikirler geliştirmek. Bu bir prototip yarışması değil. Bu, düşünme, sorgulama ve çözüm üretme yolculuğu. Sorunu yeniden tanımla. Farklı düşün. Cesur ol. Unutma. Bir fikir, bir damla ile başlar. STEMTOUR iki bin yirmi altıda o damla sen ol.